Oo Poyraz yine araba şehrini kurmuşsun. Bakıyorum da bir sürü araban var Poyraz. Çok güzel yapmışsın. Garajını da kurmuşsun. Bakalım mı garajında nasıl arabalar var? Bunu çok zor yaptım. Çok mu zor yaptın? Ben bu garajı çok zor yaptım. Hmm ama çok güzel yapmışsın ya. Her katına arabalarını da yerleştirmiş Poyraz. Oo, bir sürü araban var. Çoğusu da dışarıda kalmış büyük arabalar Poyraz. Poyraz ne yapalım biliyor musun? Bu arabaların bir kısmını satışa çıkartalım mı? Evet. Evet. Hadi bir kısmını satalım. Arabası az olan çocuklar birazını alsınlar bu arabanın tamam mı? Evet, i̇ki Baban benim olsun. Tamam kendine iki. Evet. evet iki Evet bu iki arabayı çok mu seviyorsun? Evet. Hmm, bir tane mavi araba. Diğeri de kedi çocuğun arabası. Evet. Tamam. İkisi o... De mavi. Evet ikisi de mavi. O iki araba sende kalsın. Geri kalan arabalarımızın bir kısmını satalım. Baksana garajımıza da sığmıyor. Belki böylelikle garajımıza da sığar. Arabası olmayan Boy, çocuklar da birazcık arabalarla oyun oynarlar değil mi? Evet. evet hadi bakalım. Arabalarımızı satalım. Hadi gelin çocuklar, arabalarımızı satıyoruz. Poyraz arabalarını satıyor. Kim araba almak ister? Aa bir tane müşterimiz geldi bile Poyraz. Buyurun, arabalarımızı satıyoruz. Hangi arabayı almak istersiniz bakın? Bir sürü arabamız var. O arabayı alamazsınız ama. Çünkü o arabayı Poyraz kendine seçti. Bu iki araba haricinde diğer arabaları alabilirsiniz. Olmaz. O Poyraz'ın arabası. Buradan başka araba seçin. Hadi bakalım. Biraz daha yaklaşın isterseniz arabalara. Bakın bakalım bir çok güzel arabalarımız var. Bakın burada pembe bir arabamız var. Yeşil arabamız var. Oo, o iki arabayı mı seçtin Ayaz? Evet iki dinozorlu araba. Hiç de var. Evet Poyraz'ın çok güzel arabaları var. Böyle dinozorlu bir arabası da var. Ooo kocaman dişleri de var bu arabanın değil mi? Bakalım. Ooo çok korkunç bir araba bu. Bunu mu almak istiyorsun Ayaz sen? Evet. Tamam. Hadi bir tane daha araba seç bakalım Başkan kendine. tane aldım. Bakalım. Başkan arabası aldım bir tane. Tamam. O 4 tane arabayı aldı Poyraz, Ayaz. Hadi bakalım. 4 tane arabanın fiyatı 40 lira. Her arabayı 10 liradan satıyoruz. 40 liramızı alalım. Bakın pembe. mavi mavi Tamam. Hadi bakalım. Evet. Paramızı da aldık. İlk satışımızı yaptık Poyraz. Evet teşekkür ederiz. Şimdi başka çocuklar bekliyoruz. Yine gelirim. Tamam. Hadi bakalım dört tane araba sattık bile Poyraz. Arabalarımız azalıyor. Oy kafanı çarptı Poyraz. Dikkat etmelisin anneciğim. Evet. Haydi gelin çocuklar. Gelin bakalım. Poyraz arabalarını satışa çıkardı. Haydi gelin. Araba isteyen yok mu? O Poyraz arabalarıyla oynuyor bile. Merhaba. Ben de araba almak istiyorum. Poyraz'ın bu arabaları çok güzelmiş. Ben de seçebilir miyim? Evet sen de alabilirsin. Bak Poyraz da izin verdi. Teşekkür ederim. Ben de gideyim şuradan arabaları seçeyim. Aa, çok güzel bir araba varmış burada ya. Aa, şu büyük arabalardan da seçebilir miyim? Onlardan da alabilir mi Poyraz? Tamam Sid herhalde büyük arabalardan almak istiyor. Tabii ki seçebilirsin Sid. Hadi bak bakalım bir hangi arabaları istiyorsun. Hmm, bakayım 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 bakayım. O ben şurada duran bir minibüs var ya tırın yanında. Onu istiyorum. Poyraz o minibüsü verebilir misin? Evet. <laughs> evet hadi ver anneciğim. O minibüsü seçti Sid. Başka istiyor musun Sid? Evet, yanında bir tane de küçük araba alabilirim. O minibüsün üstüne binip gezebilirim. Bakalım başka nasıl arabalar varmış. Oo, bakalım bakalım. Aa! Buradaki bordo arabayı da çok beğendim. Bu bordo arabayı da istiyorum. Poyraz, bordo arabayı da verebilir misin Sid anneciğim? Evet, bunu mu bunu mu? Diğerini istedi, jip olanı. Evet. Bu. Evet evet Poyraz. o onu istiyorum. O, evet. Evet. O benim de iki tane arabam oldu. Poyraz arabalarını satma fikrin çok güzeldi. Benim gibi dört tane alabilirsin. Yok. Bir tane daha alacağım. Sonra bir tane daha alacağım. Dört. Öyle mi? Ama ben dört tane araba alırsam birer çocuklara kalmayabilir arabam. Senin de arabaların çok az kalır. O zaman bir tane daha alayım. Başka çocukları da kalsın arabalar olur mu Poyraz? Tamam, bir tane daha seçiyorum o zaman. Hmm, şu öndeki yeşili seçiyorum Poyraz. Şu aşağıda duran yeşil var ya, onu da alayım o zaman. Ben, Verebilir ben, misin? Ben, ben, ben. Hayır, hayır. Şunu istiyorum Poyraz. Evet o. Hah. Onu da aldım. Tamam onu da geçir. O zaman bu üç araba da benim oldu. Teşekkür ederim Poyraz. Teşekkür Bana de biraz daha araba almaya geldim. Oo, arabalarımız çok güzel satılıyor Poyraz. Görüyor musun? Herkes arabalarımızı almaya geliyor. O minibüs maalesef ki satıldı. O minibüs Sid'in. Öyle değil mi Sid? Evet benim. Evet bu arabalarını buraya koyalım Sid'in aldığını. Bütün arabalarımızı 10 liraya satıyoruz değil mi Poyraz? Evet ne alırsanız 10 lira. Evet o çok güzel Hot Wheels arabamızı seçti Ayaz. Çok güzel sarı spor arabamızı da seçti. Bakalım. O yeşil arabamızı da aldı. Çok güzel arabalar satılıyor Poyraz. O mi? Oo, Şimşek McQueen nerede gidiyor? Hadi bakalım. Aa, bu Şimşek McQueen değilmiş ki. Bu çok güzel bir yarış arabası. Yarış arabasını seçti. Tamam, dört tane araba. Tamam, onların hepsi senin anneciğim zaten o arabaların. Evet, dört tane araba yine kırk lira. Verin paramızı. Otuz, kırk. Tamam, bu arada misin de parayı vereyim? Evet, hadi bakalım. Oo, 40 lira daha kazandık, Poyraz. 40 lira da şeyden kazandık, sitten kazandık. Hediye edemiyoruz. Arabalarımızı satıyoruz, parayla. Öyle değil mi, Poyraz? Evet, Tamam. Tamam. Hadi bakalım bir. Oo, çok güzel satıldı, Poyraz. Arabalarımız ama çok az arabamız kaldı. Daha alacağım. Tamam. Tamam anneciğim. Hadi al bakalım arabalarını. Güzel araba. Poyraz, Poyraz. Bütün arabalarını satıyorsun. Sana hiç araba kalmıyor ama sen neyle oynayacaksın? Poyraz biz neyle oynayacağız? Bütün arabalarını satıyorsun. Hepsini satma Poyraz. Bize oynayacak hiçbir şey kalmıyor. Poyraz beni dinlemiyorsun. Arabalarını satma diyorum sana. kalmıyor. İnanamıyorum sana Poyraz hepsini sattın. Evet hadi bakalım oturma almaya geldin. Evet. Hayır hayır otur satılık değil. Biz onunla oynuyoruz. Ayaz Ayaz sana söylüyorum. Ayaz beni duymuyor musun? Hayır otur satılık değil. Arabalar artık satılık değil. Yok yok istemiyoruz satılık değil artık. Ah ne söylüyorsun Pepe? Bunları biz satıyoruz. Ya of ya inan size. Niye yep, yep. O, iki arabayı daha sattık. Süper gidiyoruz Poyraz. Hadi bakalım. Hayırlı olsun yeni arabalarınız. Güle güle dikkatli gidin. İnanamıyorum size. Artık satış yapmıyoruz Poyraz. Tamam mı? Geri kalan arabalarla artık biz oynayacağız. Şuna baksana. Oo, yağmalamışlar ya. Hiç arabamız kalmadı. Aa, getir getir. Tamam ver. Satmıyoruz dedik zaten sen zorla aldın. Tamam. Verin parasını. Verin parasını Ayaz'ın. Poyraz şöyle yapalım. Sattın madem bu arabaları Kazandığım parayla bir sürü şeker alalım ve bütün çocuklarla bu şekerleri de paylaşalım olur mu?